Merhabalar sevgili balık burcu dostum, hoş geldiniz kanalıma, videoma. Sevgili balık, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. İyi bayramlar diliyorum bu arada sizlere. Kurban bayramınız mübarek olsun. on bir Temmuz iki bin yirmi iki hafta kahve falınızı dinlemek için hazır mısınız? Ayrıca tarot kartınızı seçeceğim sizlerle dostlarım için. Eğer hazırsanız ben de sizin için kapatmış olduğum fincanı kaldıracağım ve yorumlayacağım. Evet, fincanı ben kaldırıyorum eğer hazırsanız. Niyetiniz en kısa sürede gerçekleşsin inşallah diyerek siz değerli dostlarımla tabii ki paylaşıyorum. Eğer bana ulaşmak isterseniz her gün horoskop astroloji kahvem Instagram adresim, burada bir çekiliş yapacağım. Bu çekilişe de katılabilirsiniz. Katıl butonuyla dilerseniz destek verebilirsiniz kanalıma. Bu videoyu izledikten sonra da beğenebilir bu videoyu ya da kanalıma hala abone değilsiniz, abone olabilirsiniz. Evet balık burcu. Abiniz ya da ablanız sizden büyük. Onunla ilgili bir sorun mu yaşıyorsunuz ya da görüşmüyor musunuz? Onunla ilgili konu neyse artık bu konuyu konuşacaksınız. Yani onunla ilgili aslında daha detaylı fikirlere sahip olmuşsunuz. Bir şeyler öğrenmişsiniz. Gerçekler aslında gün yüzüne çıkmış. Onunla karşı karşıya geleceksiniz, konuşacaksınız, geçmişi konuşacaksınız. Sizin ya da onun hataları varsa onu konuşacaksınız. Artık bitiriyorsunuz bu küskünlüğü ya da dargınlığı. Bakın kedi çıkmış. Çevrenizde çok dostunuz var. Hem faydası olan hem zararı olan o kadar çok dostunuz var ki balık burcu. Yani onları ayırt etmekte çok zorlanıyorsun. Dostlarınla olan ilişkilerini tekrar gözden geçireceksin. Geçirmeniz de gerekiyor zaten. Biri var sizden sevgi ve şefkat bekleyen dostlarınız arasında. Sizi çok düşünüyor. Sizin iyiliğinizi düşünüyor.
Bu kişiyle ya görüşmüyorsunuz ya bir dargınlık yaşanmış ama o kişi sizi hala düşünüyor ve sizi arayacak balık burcu dostum. Belli bir amacım var. Belli bir arzum var. Bu arzunla, şu anki tutmuş olduğun niyetinle ilgili fırsatlar arka arkaya gelecek. Veya kaçırmış olabilirsin bu fırsatı da, tekrar bir fırsat bu niyetinle ilgili önüne geliyor. Akordeon çıkmış bakın, bir müzik aleti. Bir e, itinayla bir iş tasarlıyorsunuz. Ama bu işinizle ilgili e, çok özen veriyorsunuz bu işinize. Belki bir çalışansınız ya da kendi işinizi yapıyorsunuz, bilemiyorum ama bazı problemler var. Yani bu işinizle ilgili bir karar değişikliği yaşayacaksınız. Şu ana kadar e, bu işinizle ilgili ne düşündüyseniz, ne karar aldıysanız hep yanlışlar yapılmış, hatalar hep üst üste gelmiş. Bu hafta e, bu kararınızdan vazgeçiyorsunuz ve bir karar değişikliğine gireceksiniz. Çok doğru da bir zamanlamanız var bu hafta için. Tıkanıklık varmış ama bu tıkanıklık açılıyor artık, merak etmeyin. Yani bu işinizle ilgili artık eksik olanları göreceksiniz, onları tamamlayacaksınız. Elinizle ilgili, elle ilgili bir problem var. Bir sağlık problemi yaşayabilirsiniz. Bakın zafer kazanıyorsunuz. Yuvanızda zafer sizin, neyin mücadelesini veriyorsanız aile içerisinde, yuvanızda ya da eşinizle bilemiyorum. Siz kazanıyorsunuz. Çünkü bakın geç yolunuza bakıyorsunuz, geldiğiniz yola bakıyorsunuz, ne kadar yol kat ettiğinize bakıyorsunuz. Çok fazla yol yürümüşsünüz, çok kilometreler kaydetmişsiniz ve artık bu zafer sizin, özellikle parasal işlerle ilgili, parasal konularla ilgili yuvanızda kazancınız artacak, beklediğiniz parayla ilgili güzel gelişmeler var ve çok mücadele vermişsin. Ve bu aile içerisindeki yaşadığınız sorun konuşmamaktan kaynaklı. Konuşulursa aslında her şey yoluna girecek. Çok zaman kaybedilmiş. Ve buna üzülüyorsunuz aslında. Bunu fark edeceksiniz bu hafta ve buna üzüleceksiniz. Kaybedilen zamanı üzüleceksiniz.
Bu gelin ya da damat kimse bilmiyorum ya da yeni evlenmiş kişiler, bu kişilerle ilgili bazı haberler alacaksınız. Bu haberler sizi oldukça şaşırtacak. Eşinizin yapmış olduğu parayla ilgili yaptığı yatırımlar, kumar mı oynuyor bilemiyorum, şans oyunları mı oynuyor? Onunla ilgili haberler alacaksınız. Bazı para kayıpları var. Çocuklarınız var mı balık burcu dostum? Şu an tuttuğunuz niyetinizle ilgili çocuklarınızı düşünmekten ya da onlara fedakarlık yapmaktan kendinizi çok fazla düşünememişsiniz. Kendi emelinize, amacınıza ulaşmak için de aslında çok fazla zorlamamışsınız. Hep onları düşünmüşsünüz. Biraz ailenize odaklanmışsınız. Ama artık kendinize odaklanacaksınız bu hafta. Bir ilişkiye yalnızsanız başlama kararı alacaksınız. Bu ilişkiye başlama kararı karşınızdaki kişiyi oldukça şaşırtacak. Hayatınıza alacağınız kişinin şu an haberi yok ama birdenbire ona açılacaksınız. Uzun zamandır beklediğiniz bir haber var. Bakın burada bir zarf çıkmış. Yanında da bir anıt var. Ve bu haber bekletilmiş. Size ulaşması engellenmiş. Bu hafta aniden bu haber size ulaşacak. Ve sizin bu haberden sonra harekete geçeceksiniz. Etrafınızdaki insanların bu haberle bağlantısı nedir bilmiyorum. Yakınlarınızın maskeleri düşüyor. Böyle sürekli yatan ya da çalışmayan birisi var burada. Bir işsizlik yaşıyor. Uzun zamandır mı işsiz? Bir hareketsizlik var. Yani kararlı değil, neyi istiyor ona karar verememiş. Böyle hijyen takıntısı var. Sürekli elinde bir bez, sürekli siliyor. Bir şeylerin tozunu alıyor gibi sürekli. Bu kişi de aslında sizi üzmeye başlamış balık burcu dostum. Oysa bu durgunluk biraz da onunla alakalı. Bu amaçsız kişi de sizi kötü etkilemeye başlamış. Bilmiyorum, aynı evin içerisinde mi yaşıyorsunuz? Kaprisli bir kişi. Bu kişiyi e, mesafe koyacaksınız. Onunla artık aynı evi bile paylaşmak istemeyeceksiniz. Böyle bir kararınız var. Biriken borçlarınızı da, çok eski borçlarınızı da bitiriyorsunuz.
Güvene çok önem veriyorsun. Balık burcu dostum, bu haftada güveneceğin insanları arayacaksın çevrende. Seni mahveden bir şey var, seni çok üzen bir şey var. Ya iş arıyorsun, ya kariyerinle ilgili sıkıntılar var. Ya bu durgunluk seni bitiriyor. Sağlığını bile tetiklemeye başlamış. Şehirden uzak bir yer çıkmış böyle. Çok sakin, çok az insanın yaşadığı, böyle yeşil bir alanların çok yoğun olduğu, böyle hayvanların olduğu, böyle çiçeklerin olduğu bir yer. Böyle bir yer hayal ediyorsun. Böyle bir yerde yaşama hayali kuruyorsun ama belki de bir ev mi alacaksınız böyle bir yerde? Böyle bir yere kesin e, yerleşecek misiniz? Çok kalabalık bir yer değil. Orada rahat edeceksiniz. Kendinizi daha güvende hissedeceksiniz. Ama eşinize duymuş olduğunuz sevgi çok fazla balık burcu. Ve eşinize duymuş olduğunuz sevgiden kaynaklı da onun ne yaparsa yapsın affediyorsunuz. Amcanızla ilgili de bir duyum alacaksınız, bir haber alacaksınız. Ya da o arayacak sizi. Önemli bir mesele. Bakın fil çıkmış burada da. Yaratıcılığınız sayesinde e, ve ikna kabiliyetiniz sayesinde, yani sanatla ilgilenen kimse sanata karşı e, bir ilham yeteneğiniz gelişecek ya da ilham alacaksınız. Sanatsal böyle çizim ya da resim yapıyorsanız ya da bir müzik aleti şey yapıyorsanız, çalıyorsanız, bir müzikle ya da bir sanatla ilgileniyorsanız ilham yeteneğiniz katlanacak bu hafta. Ve ilham yeteneğiniz katlanacak ve ikna e, gücünüz sayesinde de bir sanatsal adım atacaksınız ya da bir başarı kazanacaksınız ya da görüşmeler yapacaksınız bu yeteneğinizle ilgili kendinizi ön plana çıkarmak için. Bu hafta lütfen, bakın burada bir kimlik çıkmış. Kimlik sorunuyla ilgili biraz sorunlar yaşıyorsunuz ama Bu kimlik sorunu ile ilgili sorunların temelinde duygusal e, travmalar, e, yaşanmışlıklar var. Sizin canınızı yakan, geçmişte yaşanan e, ilişkilerle alakalı. Bu yüzden de aslında şu an bekarsanız evliliğe çok sıcak bakmıyorsunuz. Uzun vadeli ilişki de istemiyorsunuz. Ama bu hafta lütfen duygularınıza kulak verin. Duygularınız sizi yanıltmayacak. Güzel bir hafta yeni bir ilişkiye başlamak için eğer yalnızsanız. Ailenizde de e, siz bir lider gibi çıkmışsınız. Sizin sözünüz geçiyor. Siz söz sahibisiniz. Herkes sizi dinleyecek. Sizin yönlendirmenizi bekleyecekler. Bakın tırmık elinde, ailede çeki düzen veren kişi sizsiniz. Toparlayan kişi sizsiniz. Ve düzen vereceksiniz. Artık zamanı gelmiş. Bir şeyleri toparlayacaksınız. Sadece bakın burada bir sürahi çıkmış. Aşırı e, duygusal olmayın bu hafta. Buna dikkat edin. Gözyaşı var çünkü. Değerli balık burcu dostum, değerli takipçim, İnşallah yorumumu beğenmişsindir. Beğendiyseniz beğen butonuna basabilir, sevdiklerinizle, dostlarınızla videolarımı paylaşabilir, yorum bırakabilir, kanalıma abone olabilirsiniz. Hazırsanız eğer tarot kartınızda siz değerli dostlarım için seçeceğim ve sizin için belirleyeceğim bu haftanın tarot kartını ve mesajını size ileteceğim. Evet, niyetinize odaklanın. Sadece sorunuza odaklanın lütfen. Evet, balık burcu için seçeceğim. Evet, balık burcu dostum, senin için seçiyorum. Evet, bakın seçtim sizin için. Sizin tarot kartınız bu haftanın tarot kartı Balık burcu on bir Temmuz iki bin yirmi iki. Evet, çeviriyorum o zaman hazırsanız eğer. Evet, para prensi siz de görüyorsunuz. Mutluluk, rahatlayacağınız, mutlu olacağınız haberlerle donatılacaksınız. Çocuklarla ilgili bazı problemler yaşıyorsanız, onların sağlığıyla ilgili problemler yaşıyorsanız güzel haberler var inşallah. Ya da aile üyeleriyle ilgili bir sağlık problemi yaşıyorsanız mutlu haberleri alıyorsunuz.
Niyetinizle ilgili de çok güzel, yani beklemediğiniz anda fırsatlar sizinle olacak. Akıllı ve çok dürüst bir kişi var. Bu kişi size yardımcı olacak niyetinizle ilgili. Özellikle parasal anlamda da size yol gösterici olacak. Yatırım yapmayı düşünüyorsanız da size planlarınızda yardımcı olacak. Yeni bir kariyer olasılığı da, şu an çalışıyorsanız böyle bir iş yerinizden terfi e, ya da bir pozisyon değişikliği teklifi gelebilir. Eğer çalışmıyorsanız da yeni bir kariyer olasılığı size bir teklifle sunulabilir. Güzel bir iş teklifi gelebilir. Ve mutlu olacağınız, özellikle parayla ilgili beklenti içerisindesiniz, parayla ilgili bir haber bekliyorsanız, hızlanmasını istediğiniz girişimleriniz, olaylarınız, haberleriniz varsa bu hafta hızlı gelişmeler ve hızlı olaylar yaşayabilirsiniz. İlişkinizde de güzel, sizi mutlu edecek haberler alabilirsiniz. Sevgili balık burcu dostum, kanalımda kalın lütfen. Benimle kalın. İyi bayramlar diliyorum. Hoşça kalın.